Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan ve bugün sizlerle Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Yeni bir hesap. Arkadaşlar, yeni hesabımın ismi Müslüm Baba 003. Arkadaşlar, isteyen bana arkadaşlık daveti atabilir. Beraber oynayabiliriz videolarda. Şimdi arkadaşlar, kulübümde Türkiye kulübünde oynuyoruz. Tabii ki de. Arkadaşlar, şimdi karakterleri hemen bir göstereyim size. Şöyle bir karakter şeyim var. Şöyle bir şey göstereyim size. Arkadaşlar, bunu şeyden, kasadan çıkarttım. Mega kutudan. Bu zaten önceki hesapta da vardı. El Rudo Primo. Başka bir de Ems çıkarttıydım. Mega kutudan. Oynamaya başlayalım. Arkadaşlar, 10.000 kupalık hesabım gitti. Yapacak bir şey yok artık. Ona bir şey yapamayız. Uzun zamandır video gelmiyor bu arada. Yeni şu Clank denen karakteri de size bir göstereceğim. İlk bir maç atalım da. Şuradan. Düşmanın içine gireceğiz. Bu da değilmiş. Müslüm Baba 003. Ey maşallah. Şöyle alalım. Şunu şu şekilde şuradan alıyorum. Bum. Bunu aldım. Şunu şöyle bir şey yapalım. Bum. Aha, kaçıyor enayi. Canım azdı halbuki. Deşlese alırdı beni. Şunu attım ya. Adam uğraşıyordu diye. Şunu ben bir... Ağlak. Gel. Ne oldu kanka? Arkadaşlar, böyle düşmanı kışkırtarak oynuyorum. Bir tek bu Müslüm kardeşimiz glitch. Glitch olacak. Glitch karakter yaptım. Yani trollünü oynuyorum. Yani troll arkadaşlar bildiğiniz. Aldım mine. Bu arada arkadaşlar 1099 kupayım. 1400. İlk hedefim 1453 kupa olmak. İstanbul Fethi Kupası. Şimdi Klan Cup'ı göstereyim size.
Şu. Oo! Ücretsiz şey var lan. Kostümü var. Bir sen lan nereye girdin? Güzelmiş kostüm. Neyse deneyelim şunu bir.
Armored and ready for carnage.
Clunch. Yengeç. Yengeç burger.
Hell yeah!
Şimdi anladığım kadarıyla
Let's do this! Feline salvo.
şu kenarda bir şey var. Bir mana gibi bir şey. Vuruşlarda mana doluyor. Mesela manayı doldurayım bir. Milleti döverek. Bakın mana arttı. Mana bir şey yani bir etki yaptı. Bununla ikili vuruyor bakın.
Feline salvo.
Normal bir mermi atarken iki mermi atmaya başlıyor. Manayı tekrar dolduralım. Daha hızlı doluyor bu arada mana. İki mermiyle. Böyle manayı iyice dolduralım bir. Şimdi üçlü vurmaya başlıyor.
A pinch.
Şöyle yakınına gelirseniz daha çok vurur. Yani tüm mermiler ona isabet eder. Ultisi de ekstra 4 mermi olarak genişlediği için şöyle. Yani alan hasarı olarak bayağı güzel bence.
Mayhem.
Bak bir de şunu boss'un yakınına gidince ne kadar vuruyor bak. Deli dehşet vuruyor.
Marine
Birkaç ultide bu boss'u yani direkt halledebiliyoruz. Bakın şimdi.
Oh!
Yani çılgınlar gibi vuruyor. Tabiri caizse. Baksanıza. Full ultisi de dolduruyor ultiyi vurdukça. Yani yok ediyor. Neyse şundan bir çıkalım. Ama güzel yani. Dokusunu bayağı sevdim bu Clank'ın. Bir saniye lan, bu yengeç değil mi? Tövbe estağfurullah, başka bir şeye benzettim neyse. Neyse. Dynamike'le devam. Dynamike Pro'ları için bir maç daha atacağım. Sonra Emz'e geçiyoruz. Emz'le bir savaş topu gider ya. Şimdi şuradan çaldan gideceğim. Enayi. Ne oldu lan? Ağlak. Kaçarsın böyle. Şşş, sakin sakin. Uf, öldüm lan. Abi büyük şaka yaptım, ne bileyim abi. Velet. Velet ya.
Hadi bakayım. Geliyor mu lan? Bak nasıl kaçıyor sıpaya bak. Fena değil ha. İyi de oynuyor. Ama yanlış takımdasın aslanım. Görüşürüz. Kolay gelsin sana. Troll mod aktif. Neredesin lan? Nerede olduğunu bilmiyorum ama çok kötü oynuyorsun. Hadi. Yallah. Yallah Suriye'ye. Hadi bak. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar taktikler geliştirdim. İlk şuradaki yıldıza, sonra şuradaki yıldıza, sonra şuradaki yıldıza ve sonra da şuradaki yıldıza. Çok kötü, çok kötü. Tamam, bunu bir daha kullanmıyorum. Kaiser'in taktiğini kullanacağım. Fatih Sultan Mehmet Han. Yok, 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 yok. Olmuyor. Şuradan bir tane daha var mı? Var. Gözleri dokunacağım şimdi. Ya çıkmıyor ya. Çok şanssızız. Tamam. Şimdi şuradan savaş topu harita. Harita mükemmel. Tam emzik harita. Tam emzik harita. Şunu bir destansına çekelim. Arkadaşlar bu arada şey aldım. Özellik aldım. Duvarların içinden maç başına kullanım hakkı 3 olan bir şey aldım. %10 hasar düşüyor Emz'in ama duvarlardan geçirebiliyor yani. Savunma için birebir. Öyle söyleyebilirim size.
I'm only here for the trophies.
Şöyle bak. Yani kim bana dokunacak?
Try some zombie by me.
Ama yani bu şekilde yani her türlü alabildiğiniz için. Kanka. Ya sen savaş ya. Açıyorum şu an. Aa, gol attım. Ya madem gol atacaksın niye bana ulti kullandırtıyorsun?
I'm so overpowered about this.
Bu şekilde. Bak abi zaten herkesi ben aldım zaten.
Hashtag winning.
Yo yo bana ver lan. Oğlum bana ver. <laughs> Ya her gol sen atamazsın ama ya. Zaten yenilecekleri belliydi. Sıkıntı yok.
Yıldız oyuncu çünkü en çok alacağı yıldızı. No. 100.000 hasar ver görevi varmış.
Hashtag I'm so gonna
Sonraki bölüme büyük ihtimalle sizle bir mega kutu açımı yaparız. Şunu doldurursak eğer. Şimdi doldurmak için uğraşıyorum zaten. Duello.
Let's do this.
Benim karakterlerim böyle abi. Uçucu savaşçı yakın dövüş olsun dedim. Hep uzaktan uzak milleti öldüreceğim. Yani ilk karakterde bile öldürebildiğim için ilk karakterde hepsini öldürüvereceğim. O yüzden en güçlü karakterleri seçmeye çalıştım. En başa. Emz ve Brock. Sonra El Primo.
Did someone here unfollow me?
Bir de şu duvardan vurma özelliği var ya. İşinden geçeceğim şimdi. Gel gel gel. Korkak ya. Hain domuz. Bir de şey mağara adam kıyafeti var. Gelecek mi? Gel gel. Gel de seni bir yok edeyim.
Try some zombie by me.
Ya ben senin yerini biliyorum.
Hashtag winning.
Hadi. Bak çok iyi. Adamı kışkırtıyorsun böyle.
I'm like feeling so attacked right now.
Ağlama. Yolladık. Aa şey var. Tehlikeli. Yanlış yere atladı.
Try my new perfume.
Enayi. Ama benden daha hızlı. Benden daha hızlı. Benden daha hızlı. Hayır. Hayır ben buna ölmem. Şöyle yapıştıracağım. Gel gel. Direkt yollarım Brock'la. Zaten beni Brock'la öyle bir kritik oynarım ki. Kritik hamle. Hatta şöyle yapayım mı? Sparta. Hayırdır lan sen?
Oh yeah,
Hayırdır lan sen? Bombard. Tümünün attı bombard. Ne oldu lan? Velet ya. Korkak. Ağlama.
I'm on top of my game.
Bak geliyor.
The box goes boom. Don't do that.
Ez. Ezvin ağlamayın.
Time to update my blog.
Yolladık bunu da. 42 bin vurmuşum lan.
I'm so overpowered.
Emz'le.
About this.
Mükemmel. Huh.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.